Merhaba sevgili izleyiciler, bir Kitaptomani programında daha beraberiz. Bildiğiniz üzere Kitaptomani'de Risale-i Nur'la ilgili, Risale-i Nur'a değinen, Bediüzzaman'a değinen, Bediüzzaman'a atıf yapan veya Bediüzzaman'a dair bir şeyleri izah eden kitapları tanıtıyoruz. Bu hafta da size Mustafa Ulusoy Hoca'nın Dünyanın Üç Yüzü kitabını tanıtmak istiyorum. Timaş Yayınlarından çıkan bir eser bu eser. Ee, yaklaşık on beş baskı yapmış, belki daha fazlasını da yapmıştır ama elimdeki on beşinci baskısı. Kitabın kıymeti nereden kaynaklanıyor? Kitabın kıymeti şuradan. Mustafa Ulusoy bir psikiyatri uzmanı. Fakat sıradan bir psikiyatri uzmanı değil. Aynı zamanda Risale-i Nur'u da çok bilen, Risale-i Nur'la psikiyatri dünyası arasında bağlantılar kuran, özellikle insan tabanında ki biliyorsunuz tasavvuf da insan merkezlidir, psikoloji de. İkisi aslında insan tabanında birleşen bilimler ve Mustafa Ulusoy da bu insan tabanında birleşen iki ilmi güzel harmanlıyor. İkisinden birbirlerine güzel atıflar yapıyor ve en önemlisi Bediüzzaman'ın insanın haleti ruhiyesine, insanın fıtratına, insanı insan yapan şeylere dair söylediği sözleri kendi tecrübeleri içinde, hastalarıyla yaşadıkları şeyler içinde güzel harmanlıyor, güzel katıyor, onları güzel yer veriyor, onlara güzel değiniyor. Bu açıdan hani psikoloji dünyasında Risale-i Nur'un bakan yüzü nedir? Risale-i Nur'dan psikolojiye atıf yapılan şeyler nelerdir diye merak ederseniz bu kitabı tavsiye ederim, okumanızı çok isterim. Gerçekten kendinizden çok şeyler bulacağınız bir eser. İçinizdeki gamdan, kederden, sıkıntılarınızdan, dertlerinizden, ya bu da var mıymış diyeceğiniz çok şeyi hem Risale-i Nur'dan hem insan, insani değerler içinden, insanı insan yapan şeyler içinden göreceksiniz, bulacaksınız ve inşallah devalarını da Mustafa Ulusoy'un hastalarına söylediği şekilde devalarını da buradan alacaksınız. Tabii şunu da belirtmek lazım. Buradaki terapi hikayelerinin çoğu kurgu. Mustafa Ulusoy mesela yolda yürürken aklına gelen kurguları anlatmış. Hastalarıyla yaşadığı şeyleri değil, öyle bir hastam olsa, öyle bir şey söylese tarzında kurguları anlatmış. Hani gerçekleri de var mıdır bilmiyoruz ama çoğunun kurgu olduğunu biliyoruz. Demek ki bu kitap psikolojinin Risale-i Nur'a atıf yaptığı yerleri, Risale-i Nur'un psikolojiye dair söylediği şeyleri görmemiz açısından çok kıymetli. Mustafa Ulusoy'un Timaş Yayınlarından çıkan bu eserini hepinize tavsiye ediyorum.